Eylül'de Minecraft oynuyoruz. Geçici süreli bir ev yapacağız. Sonra buradan tekrar ayrılacağız. Evin camı olmayacak.
Yani boşluk olacak.
Niye boşluk olacak? Camdan mı girelim?
Sanırım. <laughs> Merhaba arkadaşlar demedim.
Ne sanırım? Ben evi süslüyorum.
Girişimizi yapmayı unuttuk.
Giriş buradan.
Evin girişi değil, video girişi.
Ben yaptım mı?
Merhaba arkadaşlar dedim mi ki ya?
Ha.
Arkadaşlar dedim mi?
Dedim. YouTube'a yükleyeceğim.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bak. Bakın lütfen. O kadar oynuyoruz şu anda. Başka zaman belki Sky çok beğeni ve like gelirse başka zaman belki Skyblock'da oynayabiliriz.
Ha. <laughs> Ya tamam.
Buna.
Aa çiçek. Wow. Aa çiçekler.
İşte. Arkadaşlar şimdiki sürede 3x3 bir ev yapacağız.
3
Çok küçük, çok kötü oldu.
4 5 7
Biliyoruz çünkü elimizde olan malzemelerle oyuna zaten bir iki dakika önce başladık.
8
Yani kötüyüz açıkçası şu anda durumumuz.
9.
Ama sonra maden kazacağız ve evimiz maden içinde olacak. Güzel bir dünya olacak yani.
Eylül al sana bir şey topladım. Lan. Alsana. Şurada şurada.
Ya Allah senin 19 çiçek işsiz.
Aldın mı? Aldım. 10 tane topladım lan ben. O 9 nereden geldi?
9.
Ben odun toplamaya gidiyorum.
Rüyamda Squid Game'deydim.
Tövbe estağfurullah. Videoyu yok ediyorum lan yanlışlıkla.
Niye sabah yaptın? Hileler. Oo bu ne? Bu ne?
Hileleri açmasak da oluyor.
Bu ne?
Ne ne? <laughs> Ne ne?
<laughs>
<laughs>
Bu ne lan?
Bunu vallahi ben yapmadım.
Bu ne lan? Yaşlı nine gibi gözüküyor. <laughs>
Senin
Küfür etme. Videodayız. Unuttum galiba.
Ulan bakır kertenkele 31 nah çekerek başlıyor lan.
Boş ver, biz o değiliz. Ama bu arada onu çok seviyorum.
Ben oyum. Ben de.
Evimiz çok kötü oldu. Yanıma gelsene. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Videoya girdi.
Arkadaşlar çok pardon. Bu niye süre tutucu var? Ana videoyu başlatan 3 dakika oldu ne?
<laughs> Ah.
Arkadaşlar evimiz çok yani
Bok gibi olmuş.
sus düzgün konuşuluyor dayı. Arkadaşlar abone olup ve like atmayı,
Evin çatısını ben kapatırım.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çatıyı kapattım. Bu ne lan?
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen, ben hangi karakter olayım? Abi beni çek be. Beni çek. Beni çek. Beni çek. Şimdi karakter değiştireceğim arkadaşlar. Siz de hangisinin daha güzel olduğunu söyleyeceksiniz. Bir daha bir sürü karakterim var çünkü. Bu mu?
Bu mu bu mu bu mu neydi?
Arkadaşlar karakterim değişti.
Ha. Bir dakika.
Arkadaşlar bu beni hiç göstermiyor mu? Bu mu?
Bu ne lan? Bu ne, kırmızı tane sincap mı bu?
Bu karakter mi? Yoksa bakın.
Ha yoksa. Bu mu? Bir dakika ben de değiştireyim. Lan bu ne?
Bu mu?
Bu ne?
Bu mu?
He. He çekiyorum. Lan dondu.
Bence bu.
He.
Bence bu daha güzel olur arkadaşlar.
He daha güzel olur.
Evimizi süsleyeceğim. Evinin etrafını çiçek.
Neydi sizce neydi? Ne yapacaksın lan çiçeği? Çiçeği ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çiçeği ne yapacaksın? He. Selamun aleyküm bebe. <laughs> Oldu.
Ya yapma.
Neyse karmaşa yok, karmaşa yok. Dem. Çubuk nasıl üretiliyordu lan?
<laughs> Mı? Minecraft bambusu dedik.
Heh.
Dedik dedik.
Daş balta.
De.
Daş kazma. Tamam ben madeni yiyorum.
Yani
Bay bay.
dursun kanı. Ben bana şey versene.
Ana kürek yapmayı unuttum.
Benim koyun avlamam gerek yatak yapmam için önce. Gerek
Komutla oğlum.
Ya hayatta kalmayacağız.
Biliyorum.
Bak. Ya hayır.
Ya tam anladım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Seni kazıyor. <laughs> Seni kazıyor.
Maden yapıyoruz şurada.
Neyse boşver. Zemin mi o? Zemin.
Bak girelim bir şu.
<laughs> Beni öldürürsen bütün eşyalar bende sandıktaki.
İyi tamam tamam.
Craft table'da. Şaka yaptım.
<laughs>
Hoşuna mı gidiyor?
Koş koş. Koş. Koş koş. Ana ne yaptın?
Yarım kalbim var.
Ana ağaç değiştiriyor. Ne? Vurayım.
Nasıl ağacı değiştirdin lan? Bana atsana.
Ben ne bileyim.
Bana da atsana. Bana da at. Bana da at. Bana da at.
Lan. <laughs>
Arkadaşlar beni göstersene.
Maden yapacağım.
Ya. Arkadaşlar beni göster. Merhaba arkadaşlar.
Bu ne?
Miu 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 miu.
<laughs> Görmediler ki.
Ya haksızlık yapıyorsun.
İyi tamam tamam.
Beni de görmeye hakkım var.
<laughs>
Lan pis. Psikopat. Psikopat.
Vurayım mı lan?
Hoşuna mı geliyor?
Bu ne? Öleceğim.
Oyalanma için koydum. Yakalayamaz ki yakalayamaz.
Lan sana kim crafting table'ın üstüne bu neydi?
Ben.
Kimin kazması o kadar kırık?
Benim hiçbir sevmiyorum.
Bok gibi.
Küfür ettim. Orayı sansürleyeceğiz.
Nasıl sansürleniyor lan söyle.
Videoda söyleyemiyorum.
Üf, videoda söyleyelim ya.
Arkadaşlar abimin adını biliyor musunuz?
Enis Pırt.
Enis Berk.
<laughs> Enis Berk.
Enis Berk. Benim adım ne?
Hep Enes, Edis falan filan diyorlar.
Benim adımı öbür videoda söyleyelim. Öbür videoya gelenler benim adımı da görebilir. Ama gelmeyenler göremez. Niye? Çünkü izlemiyor. Tövbe. Arkadaşlar bir de benim kanalım var. Orayı da tavsiye ederim. Ama ben daha yeni açtım. Ben yeni açtığım için 2 tane shorts videom var. YouTuber'ım. Yani ki benim de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Edit yapıyorum yani ben de.
Sanki benim kanalım yok. Potor. Motor.
Bana da mı diyorsun ha? Sana niye oluyorlar da bana oluyorlar ha? Cahil.
Arkadaşlar bu arada yorumlara kanalımın adını sizin isteklerinize göre değişiyor.
Ben toprak toplayacağım.
En çok like alan abimin bu videosuna en çok like alan kız YouTuber ismi neyse onu yapacağım.
Eylül içermek zorunda.
Yani yapmak zorundayım. Videonun yorumlarına bakacağız.
Tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar lütfen güzel bir isim önerin çünkü yani ben isim koyma konusunda çok yetenekli değilim.
Ya oraya lan.
Yetenekli diyorum yani.
Yenetek? O ne lan?
O kadar işsizim ki arkadaşlar. Şu anda 56 tane, 57 tane çiçeğim var.
Yuh!
<laughs> Çiçeklere ev yapacağım.
Yap lan. Yap, işini gezdir. Çatısı kapalı olacak.
Tamam. Ama 100 yapacağım ilk başta bunu.
Ben kule yapıyorum.
Ama ilk başta bunu 100 yapacağım. 64 tane oluyor.
Ey bana toprak toplasana.
O zaman 36.
Ben kule yaptım da tepesine çıkan bir merdiven yapmam gerek. Toprak ne alaka diyebilirsin. Çünkü kule topraktan.
36.
Az da yukarı çıkıp ölmeyi düşünüyorum. Oyunda tabii ki. Sonradan vazgeçtim, kule yapayım dedim. Bir sandığa bakacağım. Yok, odunları almayalım.
Lan buraya düğmeyi sen mi koydun?
Nereye?
Bu düğmeyi.
Ne düğmesi?
Bu.
Hani?
Buraya düğme koymuş tövbe ya.
Ben koymadım bunu.
Sen koymuşsun bak, burada oğlum var.
He?
Sen koymuşsun.
O odunu ben koydum da bunu ben koymadım. Ben buton bile craftlamadım Eylül. Alo.
Sen koydun bir yok arkadaşlar. Ben trollemek için yapıyor. İnanmayın yani, bir şey yok.
Gel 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 gel. <laughs>
Yapma, çiçek kazıyorum.
Bırt kazıyorsun Eylül. Bırt bırt bırt.
Dalga geçme.
Ay!
Ne yapıyorsun ya?
Kule. Kuluçle. Kuluçka.
Arkadaşlar şu anda 102 tane çiçeğim var.
102.
103, 104, 105. 105 tane çiçeğim var. Bu çiçeklerle ne yapmamı önerirsiniz?
Dünyanın en işsiz çocuğu.
Onu yapacağım. Arkadaşlar yaşlarımızı söyleyemeyeceğiz. Sen
Benim yaşım 9.
ya söyleme.
Eylül'ün yaşı 8.
Sus.
<laughs>
Küçük. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet çiçek.
Benim adım Eylül değil, yalan diyor.
Yo Eylül.
Hayır değil.
Eylül.
Ya arkadaşlar sevdiği kızın adı diyor.
Eylül. Alo benim sevdiğim kız yok. Kafana da çama.
Sen kızlardan nefret mi ediyorsun?
Her yer neden çiçek dolu? Ve <laughs> İyi tamam.
Yapma. 105 çiçeğim var. 105 çiçek.
Tamam.
105 çiçek.
Oğlum videoyu başlıyoruz ama 12 dakika olmuş.
Boş ver. Olsun ama gidiyor. 106 çiçek. Çiçek mi? <laughs> Çiçek için herkesi öldürürüm. Çiçeğimi ver. Çiçeğimi ver. O çiçek benim için özeldi. <laughs> VS mi atmak istiyorsun?
Yok.
Arkadaşlar VS videomuz gelsin. İsterseniz bu videodan çıkıp şey yapalım.
Aa çiçek.
İsterseniz bu videodan çıkalım arkadaşlar. Skyblock. Yani oyundan çıkalım. Skyblock oynayabiliriz. Ya da Brawl Stars.
500 like gelirse.
Arkadaşlar 600 like gelir. Arkadaşlar 1000 like gelirse de Brawl Stars oynuyoruz. İkimizin de hesabı var. Hesaplarımızı söyleyeceğiz. İsterseniz bizimle siz de oynayabilirsiniz. Abi Skyblock'a girek ya. Skyblock. Skyblock diyenler aşağı yazsın. Bir dahaki video ne olsun? Skyblock diyenler aşağı yazsın. Skyblock diyenler yorumlara yazsın. Skyblock diye.
<laughs>
İkimizin vs atmasını isteyenler like atsın.
Şimdi atarız ki. Right ball, right now, valla menos.
Atalım mı lan gerçekten?
At.
Bekle eşya yapayım. Benim hiç eşyam yok.
Bana ne? Yapmayacağım. Tamam lan tamam katıl. Lan tamam.
Evet.
İyi tamam ben de yaratıcılığa geçeyim o zaman. Dünyanın içinde dünya gözükecek. İyi izleyin. Ya da yok gözükmesin ya. Oyundan çıkmak gerekiyor onun için. Şöyle yaratıcı yapsak olur diye düşünüyorum.
No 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 no.
Oğlum. Heh.
Arkadaşlar yorumlara
Komut bloğum var.
bu arada şey yazın.
Bu ne ya?
Hangi şehirde oturduğunuzu yazın.
Ben bu evi TNT ile patlatacağım.
Sunucuya girdim. Cubecraft. Benim karakterimi çalmış.
Sen sus, videoda yoksun sen artık.
Right ball no menu. Komut bloku. A. Yeah. Yukarıya gösteren binlerce. Dubi dubi dubi. Bitti. Neyse, bu video burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın bakın. Koyamadım.